Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle em, Zat Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl map indirilir onu göstereceğim. Başlayalım. Ee, şimdi ben sitenin linkini vereceğim. Map'ını değil. Sitenin vereceğim. Ee, e, yani map ya da Survivor ya da korku bilmem ne yani. Parkur. Minecraft yazar. Ben kendim açacağım ama o siteye ben size siteyi vereceğim. Mine Türk'ü vereceğim tabii ki. Mine Türk her zaman iyi. Ee, açılsın arkadaşlar bir önce. Da bir dakika oldu ya. Evet arkadaşlar, geldim. Bunlar işte böyle bir haritalar var. Birini indirin deyin yani, artık o size kalmıştı. Onu ben sonra detaylı da anlatabilirim. Ee, güvenli değilmiş. Neyse, e, ondan sonra çıkalım. E, videom. Buraya yüzde app data yüzde yüzde app data yüzde Roman iki çıkacak. Minecraft Service, çünkü buraya atıyorsunuz. Benim bir tane indirdiğim var. Onu açacağım. Nerede bu? Nerede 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 nerede? Hmm. Niye yok bu ya? Niye bu yok ya? Niye, neredesin sen? Ha, T X X, tamam. Bu videosu çekeceğim. Çektim hatta yani. Yükleniyor üç saat ya. Bunu buraya böyle atarım. Ondan sonra oyuna girerim. Ondan sonra en alta gelir yani. Çünkü en üstte oynadığım için T zigzag gelir. Bir bir iki sürüm içinmiş. Ben o şu sürüm, aynı sürümde oynuyorum. Tam bunun için abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar görüşürüz.